Tamam. Tamam yeter. Ay. Aha. Merhaba, Deko merhaba.
Baba, anne geliyor.
Bakayım mı tadına?
Bak.
Ama bu normal kar.
Gerçek.
Allah Allah. Bizim burada bugün portakallı yağdı kar. Baksana. Allah Allah. Yarın da çikolatalı yağacak.
Bir eksiğimiz var. Sayın Levent Kök.
Milki İslam'ın kilidinden atılır dedik. Allah Efe Hazretleri'nin dediği gibi.
Benim adımı yolsuzlukla anarsan
Ama seks cumhuriyetten bahseder.
Bugünkü siyasi iktidarın feriştahı.
Çarşıya boş araba, çarşıya boş araba. Baraj yolu Atatürk Caddesi çarşı. Tekin, öndeki aracı çok sıkıştırıyormuşsun. Öndeki aracı sıkıştırma bak, şikayet var araçtan. Devam et hadi. Devam et. Vay, biraz acele ediyoruz. Devam et Tekin. Yok abla, Ziya Paşa gitmez bu. Ziya Paşa gitmez bu, Atatürk Caddesi. Karşıya boş araba. Tekin, ömrümü yedim Tekin. Sıkıştırma diyoruz arabaları Tekin. Biraz acele ediyoruz. Ablacığım arkayı bekleyin, çocuğu kucağa alın. Biraz acele ediyoruz ablacığım. Biraz acele ediyoruz. 4 yolun oraya gelince ya camiye kadar durmaz diyorsun. Kapat iki, devam et. Dayı. Dayı. Çarşı gitmiyor musun? Çarşı.
Memleket neresi? Tekirdağ.
İzmir.
Kayserliyim.
Yakına gel, Iğdırlıyız.
Orduluyum abim.
Mardinliyim ben. Bana sorarsın uşağım.
Koşum ben. Ben de Sivaslıyım.
Samsunluyum kardeşim. Karabüklüyüm, Karabük.
Rizeliyim diyorum ya.
Ben Siverekliyim. Zazayım. Mardatone, Tafankardo.
Hey, beat up is only a couple of blocks away.
The hood's all messed up, huh?
Yeah.
Hey, CJ. Hey, fuck off now.
What you doing?
Fuck you.
What's tripping, CJ?
Who you think you fucking with, bitch?
He don't mean it, CJ.
You really pissing me off, bitch.
Go on, chill the fuck out.
Carl, it's Officer Hernandez.
Who?
Officer Hernandez. I work with Tenpenny and Pulaski.
Oh, what the hell you want?
Hey, show me some respect, boy.
Go fuck yourself. You just stay.
Hele Romana, hele Romana.
Tamam, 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 sakin. Tamam, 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 tamam.
Ne yapıyorsun sen?
Böyle çekiyorum. İmamım ben.
Vaaz mı veriyor?
Ha?
Vaaz mı veriyor?
Bazı.
Vaaz, vaaz. Senin ayakkabıların nerede?
Sevmiyor ki ayakkabı giymeyi.
İnanma. Ben böyle geziyorum. Alışkanlık.
Alışkanlık mı? Bir Fatiha oku bakayım.
Alışkanlık. Allah'ım sen benim günahlarımı affet ya Rabbim. Hırsızlıklarımı affet.
Gülüyor insanlar bunu. Gülüyor musun? Neden? 31 aşkı varmış adamın. O bazısı 32'yi sever, 37'yi sever. Sen kaç seversin? Uğurlu rakamı. Çok arkadaşlar altyazı kaldı. Sütlüce'de var. Altyazıyı değiştirelim. 31'i kaldırın. Ya tövbe tövbe ya.
Güldürmedin, hep ağlattın. Söyle kader, ben ne yaptım? Yaraladın, öldürmedin. Bunu bana neden yaptın?
Merhaba, iyi günler.
Merhaba, iyi günler.
Sokağa çıkma yasağı var.
Aha.
Belgeniz var mı?
Var, buyurun.
Bakabilir miyim?
Şöyle.
Tamam, teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz, güle güle.
Merhaba, iyi günler.
İyi günler.
Sokağa çıkma yasağı var. İzniniz var mı?
Var komutanım, buyurun. Şöyle.
Tamam. Teşekkür ederim, iyi günler.
Sağ olun, güle güle.
Hop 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 hop. Kardeşim nereye gidiyorsun?
Tamam,
Sokağa çıkma yasağı var. Ne izni?
İznimiz
Dungeons and Dragons oyununun dibine vurdular.
Okay, so we had been trying to fight some zombies, and zombies had been kicking our butt, unfortunately.
Vay ne yapalım bak.
Ya bir hamle, bir hamle.
Aşkım seninle bir oyun oynayalım mı?
Oynayalım aşkım.
Bunu 20 saniye tutarsan sana 100 lira para vereceğim.
Tamam, bunda ne var ki hemen?
Bir de şunu.
Tamam. Böyle mi?
Aynen böyle.
Tamam.
Çeneyi serbest bırakalım şimdi. Ablacığım serbest bırakalım çeneyi. Açar mısınız? Çeneyi serbest bırakalım. Çeneyi serbest <laughs> bırakalım.
Bu ne? Yavrum sen ne yapıyorsun? Ne iş yapıyorsun? Bu nargile ne? Lan kalk şuradan kalk. Bırak işi. Kalk.
Abi ne oldu ki?
Kalk lan. Hala ne
Kalbinin sesine güven.
Kalbimin sesini... Tamam, kalbimin sesi. Kanka kalbim kırık olduğu için ses de biraz cızırtılı geliyor, pardon.
Omuzumda ağlayan bir sen, çok isterdim bir bilsen. Kalmadı artık bak kimsem, sensizlik gitsin sen gel.
Hayır direkt execute gelsenize kanka.
Kanka şuraya flash at ben şeyin üstlerine Umut. Şuraya.
Ben mi atayım oraya flash?
Aynen. Gelsin abi. Yok yok benim ben failladım ya.
Yok yok şey aldı. Oh be. Yok kanka. Pezevenk bir tane ver.
Adam arabasını paylaşacağı yere galerisindeki bütün fotoğrafı paylaşmış ama.
Tren yapıyoruz. Kay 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 kay. Allah! Selamun aleyküm. Arkadaşlar kolay gelsin. Eyvallah. Yine kimlik versin bakalım.
Abi kimlik ver. Kimlik ver.
Kayıtı bak. Hadi tren.